Heykel sanatçısı ve Fırat Üniversitesi Eğitim Fakültesi Güzel Sanatlar Eğitimi Bilimleri Öğretim Görevlisi Rüçhan Keçeci, hurda parçaları kullanarak birbirinden farklı eserler ortaya çıkarıyor.
Katı atıkları kullanıyorum. İlk başlarda atık malzemelerden metal malzemeleri daha çok kullanıyordum. Şu an katı atık diyebileceğimiz hemen hemen her türlü malzemeyi bir figürde kullanıyorum.
Öğretim görevlisi Rüçhan Keçeci'nin tüm zamanı işte bu atölyede geçiyor. Rüçhan Keçeci endüstriyel atıklarla birbirinden değerli, birbirinden özel eserler üretiyor.
Fakültedeki atölyesinde çalışmalarını sürdüren Keçeci, hurda otomobil parçalarını doğal hallerinde kullanarak kaynak makinesi, ispiral gibi el aletleri yardımıyla 8 köşe şapkalı gakkoş, Nasrettin Hoca'nın eşeği, Yeniçeri askeri, Amazon kadınlar gibi metal heykeller yaptı. Keçeci farklı bir sanatı icra etmenin heyecanını yaşıyor.
Atık malzemelerin ne olduğunu gençlere anlatmak, atık malzemelerle çalışmak, bu serüven bana güzel bir mutluluk verdi.
16 yıldır metalleri işleyerek birbirinden farklı 300'ü aşkın eser yapan Rüçhan Keçeci'nin hayali ise kendisine ait müze açmak.
Birbirinden değerli yaklaşık olarak 300'den fazla eser ortaya çıkarttım. Bu eserlerimizin büyük bir çoğunluğunu Fırat Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde görebilirsiniz. İnşallah yakın zaman içerisinde hayal etmiş olduğum bir müze var. Yani konusu Türk büyükleri olan, Atatürk olan, Çanakkale olan, eğitimin verildiği bir müze içerisinde bunu gerçekleştirmek istiyorum.
Rüçhan Keçeci'nin yaptığı eserlerse Elazığ Hipodromu başta olmak üzere İstanbul Veli Efendi Hipodromu 98. Gazi Koşusu'nda sergilendi.
Yapmış olduğumuz çalışmalar atık nallardan, yani artık hayatı bitmiş, çöpe atılacak nalları aldık. Onlardan çok güzel büyük bir at heykeli yaptık. Bir projemiz ise burada görmüş olduğunuz box makinaları, traktörler veya burada kullanılan iş makinalarının yıpranmış parçalarını aldık. Daredevil dediğimiz TCK'nın bir aygırı var. Gerçek birebir oranlarında bu çalışmayı canlandırdık. Belki de Türkiye'de yapılmış bir ilk proje olacak. Belki de dünyada sayılı bir ilk proje olacak. Yaşayan bir atın, bir aygırın birebir ölçülerinde atık malzemelerden çalışması oldu. Tabii İstanbul'a gittiğimizde Veli Efendi'de büyük bir hayranlıkla biz bunları izledik. Yani izleyiciler o kadar güzel selfiler aldı, coşkular oluştu ki bu coşkuyu da sanat eserleriyle taçlandırdık.
Elazığ Hipodrom Müdürü Muhammed Demirçelik, Rüçhan Keçeci'nin eserlerinin 98. Gazi Koşusu'nda sergilenmesinin gurur verici olduğunu söyledi.
Konuyu 98. Gazi Koşusu'nda Rüçhan Hocam'ın yaptığı eserlerle taçlandırdık. Sıfır Atıktan Sanata isimli proje kapsamında hocamın eserleri sergilendi. Yaklaşık 49 bin kişinin katıldığı ve milyonlarca kişinin izlediği Gazi Koşusu'nda Elazığlı bir öğretim görevlisi Rüçhan hocamızın eserlerinin sergilenmesi bize gurur verdi. Kendisine buradan tekrar teşekkür ediyorum.